Yalı Çapkını'nda bol aksiyonlu bir bölümü daha geride bıraktık. Ferit deyim yerindeyse bir sıçradı iki sıçradı ama en son foyası meydana çıktı. Halis Ağa tüm gerçekleri öğrendi. Ferit bu yaptıklarından sonra bile halen daha Seyran'ı suçlamaya devam ediyor. Ferit'in bu yaptıklarının tek bir açıklaması var, o da Seyran'a sırılsıklam aşık olduğu gerçeği. Çünkü Ferit'in paranoya derecesindeki bu hallerinin başka bir açıklaması olamaz. Peki Ferit bu olaydan nasıl kurtulacak? Halis Ağa'nın Ferit'e yaptırımları neler olacak? Kazım Ağa ispiyoncusu Yusuf sayesinde tüm gerçeklerden haberdar oldu. İlk seferde Halis Ağa'nın hürmetine olayı kapayan Kazım Ağa şimdi ne yapacak? Suna artık yalıya yerleşti ve daha şimdiden Fuat ve Abidin arasındaki gerilimi hissettik. İlerleyen bölümlerde bu ikili Suna yüzünden daha çok birbirine girecek gibi duruyor. Peki bu çekişmenin galibi kim olacak, Fuat mı Abidin mi? Hepsinin ve daha fazlasının cevabı kanala yüklenecektir. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.